Sevgili Keremder gönüllüleri, şu an Kurtköy Keremder Taylan Adatepe Aşevi'ndeyiz. Elhamdülillah ihtiyaç sahiplerine arkadaşlarımızla beraber şu an e, kumanya sepetlerini hazırlıyoruz. Allahu Teala sizlerden, bu işe vesile olanlardan razı olsun. Şöyle kısaca göstermek istiyorum sepetimizi. Burada nohutumuz, burada fasulyemiz, mercimeğimiz, iki paket böyle pirincimiz, kırmızı mercimeğimiz, fasulyemiz şu an sepetlerimize arkadaşlarımız tarafından konuluyor ve hazırlanıyor. İnşallah göndermiş olduğunuz adaklar da mutat zamanlarda Keremder Taylan Adatepe aşevimize geliyor ve aşçılarımız tarafından parçalanarak ihtiyaç sahiplerine gönderilmek üzere etlerinde tedarik ediyoruz. Türkiye'nin neresinden olursa olsun aşevlerimize adaklarda bulunabilirsiniz. Bu adaklar hem medrese talebelerine hem ihtiyaç sahiplerinin sofralarına inşallah e, ikram ediliyor. Allahu Teala İnsan Suresi sekizinci ayette buyuruyor ki: Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim ve yut'imûne't-ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ innemâ nut'imukum livecihillahi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Sadakallahul azîm. Mevla Teala İnsan Suresi sekizinci ve dokuzuncu ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Onlar yemek yedirirler yetime, esire ve yoksula. Kendi ihtiyaçları olduğu halde severek yedirirler ve sevdiklerinden yedirirler. Hiçbir karşılık beklemezler. Sadece Mevla Teala'nın rızasını göz önünde bulundurarak bu işleri yaparlar. Mevla Teala bizlere de bu ayet-i kerimede müjde ettiği ve överek bahsettiği kişilerin yardımı gibi bizlere de bu niyetle yardımları yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Adaklarımızı görüyorsunuz. Türkiye'nin her yerinden Kerem Derneği'ni arayarak adaklarınızı gönderebilirsiniz. Vekaletleri telefonda alıyoruz. Bu adaklar biraz önce göndermiş olduğumuz gıda sepetlerimize dahil oluyorlar. İhtiyaç sahiplerinin evlerine gidiyor. Medrese talebelerimizin sofralarında ikram olarak bulunuyorlar. Allah-u Teala yapmış olduğunuz bütün iyilikleri Mevla Teala katında makbul eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.